Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle ya Musa inni istafeytuke alen nâsi bi risâlâti ve bi kelâmi fehud mâ âteytuke ve kun mineşşâkirin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Mekke döneminde sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu Vesselam'a gönderilen ve Kur'an-ı Kerim sıralamasında 7. sırada yer alan A'râf Sure-i Celilesinden beraberce ders yapmaya çalışıyoruz. A'râf Sure-i Celilesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğin 9. ve 10. yıllarında, yani müşriklerin Müslümanlarla münasebetlerini kestikleri dönemde gönderilen surelerden. Bu Sure-i Celile 206 ayeti kerime Allahu Zülcelal'in lütfu keremi ile biz bu Sure-i Celile'nin 144. ayeti kerimesine ulaştık. Mevla Teala 102. ayeti kerimelerden itibaren bizlere Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la olan mücadelesini ve devamında da İsrail oğullarıyla olan mücadelesini anlatıyor. Onları hak dine davet edişini anlatıyor. Geçen okumuş olduğumuz, dün okumuş olduğumuz ayeti kerimede Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam ile Tur Dağı'nda 40 günlüğüne buluşmak üzere sözleştiğini, Musa Aleyhisselam'ın da Tur Dağı'na geldiğini ve Yüce Rabbimize yalvararak "Ey Rabbim, bana kendini göster, ben seni göreyim" diye bir talepte bulunduğunu, ancak insanın insan gözüyle yüce yaratıcıyı bu dünyada görmesinin mümkün olmadığı için Allahu Zülcelal'in Musa Aleyhisselam'a dağa bakmasını tavsiye ettiğini ve Mevla Teala dağ kudreti ile tecelli edince dağın o farklı hali, o eriyip giden, dökülen halini gören Musa Aleyhisselam'ın da bayıldığını bizlere anlatmış idi.
144. ayeti kerimede Mevla Teala Musa Aleyhisselam'a iltifat ediyor. Musa Aleyhisselam Yüce Rabbimize yalvardı, bana kendini göster niyazında bulundu. Ancak Musa Aleyhisselam bu niyazın karşılığını, bu talebin karşılığını göremedi. Allahu Zülcelal de yani seni ihmal etmedim, sen benim seçkin bir peygamberimsin, ben sana lütufta bulunuyorum dercesine bu ayeti kerimede bizlere seslenirken buyuruyor ki, Kale, Allahu Zülcelal buyurdu. Ya Musa, <clears throat> affedersiniz, ey Musa, inni istafeytüke, inni istafeytüke, şüphesiz ben seni seçtim. Alennâsi, insanlar üzerine. Yani insanlar arasından seni seçtim. Ne ile? Bir risalati, sana vermiş olduğum risaletlerimle, sana vermiş olduğum peygamberlik işaretleri ve peygamberlik özellikleriyle, bir de ve bi kelami, seninle konuşmam ile. Allahu Zülcelal bizim bilmediğimiz bir şekilde Musa Aleyhisselam ile konuştu. Ona vahyini sundu. Ve devamında şöyle buyuruyor. Fehud ma ateytuke. Sana verdiklerimi al. Sana verdiklerimi al. Peygamberliği al. Seninle konuşmamın bereketini al. Ve kün mineşşakirin. Ve şükredenlerden ol. Sana o kadar büyük nimetler sundum ki seni insanların arasında peygamber yaptım. Seni insanlar arasında ve peygamberler arasında kendisiyle konuştuğum bir peygamber yaptım. Daha beni göremediğin için üzülme. Kendini bu noktada eksik hissetme ve sana vermiş olduğum bu nimetleri al ve şükret. Çünkü nice insan var ki bu nimetlerden hiçbir parça kendisine verilmedi. Tabi insanoğlu Musa Aleyhisselam'a baktığı zaman Allah Celle Celaluhu ona ne kadar büyük nimetler vermiş diye düşünüyor da aslında kendisine bakması lazım. Yani biz bu ayetten kendimize ne alacağız? Belki oturduğumuz zaman çok daha güçlü, çok daha iyi imkanlarda olanlara bakıyoruz. Diyoruz ki bu hayata göre bizim elimizde imkan yok. Ben rahmetli babacığım vefat ettiğinde, tabii o vefat ederken dua okuyorum, yanındayım. Vefat etti, artık vefat ettiği sabit hale geldi. Oradaki sağlık çalışanı bir kardeşimiz, sevgili dostumuz, babamın vefat ettiğini böyle heyecanla, biraz da ürpererek, hocam vefat ediyor, hocam vefat etti, hocam vefat etti diye böyle çok severdi babamı. Çok üzgün bir hal arz etti.
Böyle onu teskin ettim. Yani onun beni teselli etmesi gerekirken ben onu teselli ettim. Bir anda tabii Allah Celle Celaluhu toparlanmayı nasip etti bana. Hüküm Allah'ındır. Rahmetli babacığım hayatta olsaydı aynısını yapardı. Şöyle bir durdum. Kendimi mutlu edecek, şükredebileceğim bir vesile, bir sebep arıyorum. Dedim ki, rahmetli babacığım dedemle kaç yıl yaşadı? Baktım ki babam 40 yaşlarına filan işte gelmemişti bile, 37 yaşlarında idi. Dedem vefat etmiş. Ben kendime baktım. Benim babam vefat ettiğinde ben kaç yaşındaydım? Ben 54 yaşını bitirmiştim. Demek ki ben babamdan daha şanslıyım, daha kısmetliyim. Allah Celle Celaluhu bana babam ile 17-20 sene daha fazla yaşama imkanı verdi. Benim babamın yaşadığı zaman, kendi babasıyla yaşadığı zaman daha az. Benimki ise daha çok. Sonra babam okumak için, gurbet için İstanbul'a geldi. İstanbul'da kaldı. Dedemle görüştü, gitti, geldi, dedeciğim de gitti, geldi ama arada hep bir kesinti var. Bense bütün bu hayatımın tamamında hac, ümre veya Kudüs gibi ziyaretler dışında hiç ayrılmadım. Dedim ki kendi kendime, bu Allah'ın sana bir lütfudur. Sen bununla kendini teselli etmelisin. Aynısı anneciğimin vefatında da oldu. İnsan şükretmek için sebep ararsa nice bahaneler, vesileler bulur. Ama insan, çok affedersiniz, isyan etmek için sebep ararsa onlar da insanın önündedir. Geçen güzel günler, mutlu günler, Allah'a kulluk edilebilen günlerin hepsi muhteşemdir. Musa Aleyhisselam'a Allah Celle Celaluhu seslenirken, ey Musa, yani sen beni görmek istedin. Halbuki buna dayanamazsın ve beni göremedin. Bu seni üzmesin. Bak, al, sana verdiğim nimetleri hatırla. Sana ne nimetler verdim ben. Senin önüne ne kadar imkanlar koydum. İşte onları hatırla ve şükredenlerden ol buyuruyor. Devamında Mevla Teala yine şükretmesi gereken Musa Aleyhisselam'a gerçekten bir kısım lütuflarda bulunduğunu anlatan bir ayeti kerime daha getiriyor ve buyuruyor ki وَكَتَبْنَا لَهُ fil elvahi, ve böylece biz Musa Aleyhisselam'a ve ketebna, böylece biz yazdık lehu Musa için, nerede? Fil elvahi, levhalarda. Hani o 12 levha kanunları, 10 levha kanunları affedersiniz diye ifade ederler. O levhalarda yazdık min külli şeyin, her bir konu hakkında mev'izaten, muhteşem öğütler yazdık.
Ve tafsilen, detaylı öğüt yazdık. Likülli şeyin, her bir konuyu açıklayacak, izah edecek muhteşem öğütler yazdık. Musa Aleyhisselam'a sesleniyor ve buyuruyor ki fehudha, hemen al. Fehudha, fa fa'yı takibiye. Fehudha, hemen al. Neyi alacak? Fehud, al, hemen al. Neyi? Ha, o 12 levhayı ne ile? Bir kuvvetin, böyle güçlü bir kuvvetle, yani isteksizce değil, istekli bir şekilde hemen al onları. Ve mur kavmeke, ve kavmine de emret. Ye'huzu, onlar da alsınlar. Elhamdülillah. Onlar da alsınlar. Ne ile? Bi ahseniha, o hüküm ve kanunların sana detaylı bir şekilde izah ettiğimiz hüküm ve kanunları hemen onlar da alsınlar. Seurikum. Niye alsınlar? Neden alsınlar? Neden bunları hayatlarına almaya çalışsınlar? Bilesin ki seurikum, pek yakında göstereceğim size, pek yakında size, seuri çok yakında göstereceğim, küm size neyi? Daral fasikin, o fasıkların, isyan edenlerin ahirette çekecekleri azap yurtlarını, azap durumlarını sizlere göstereceğim. Allahu Zülcelal onlara seslenirken peygambere itaat etmeyi, Musa Aleyhisselam'a itaat etmenin ehemmiyetini vurguluyor. Musa Aleyhisselam'a tatlı bir teselli var ama sonra Musa Aleyhisselam'a 10 emiri veriyor ve o 10 emir içinde Allah'a şirk koşmamak, ana babaya isyan etmemek, komşu hakkını gözetmek, hiçbir masum insanı öldürmemek ve devamında işte hayvanlara zarar vermemek gibi gerçekten insanları ve insanca yaşayacak olan kişileri etkileyen muhteşem nasihatler veriyor. Bize ne düşüyor burada? Elimizdeki nimetlere şükretmek ve Yüce Rabbimizin bize sunmuş olduğu kitabımız Kur'an-ı Kerim'i baş tacı etmek. Hayatın içinde efendim ben şunları başaramıyorum, bana ağır geliyor diye bir şey yok. Bize en ağır gelen şey ölümdür ama ölüme itiraz etme gücümüz olmadığı için hepimiz ölmek durumundayız vakti geldiğinde. Öyleyse geri kalan emirleri de ağır gelse de yapmak durumundayız. Sadece Rabbimize diyeceğiz ki Rabbi yessir ve la tuassir. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma, sana kulluk edebilme gücünü bizlere ihsan eyle. Mevla Teala bu ayeti kerimelerin sırrına erebilmeyi ve bu ayeti kerimelerde bizlere anlatılan nasihatleri gerçekten en iyi şekilde kavrayıp ana baba hukukunu gözetebilmeyi, başka canların değerinin farkına varabilmeyi ve çevremizdeki insanların hidayetine vesile olacak şekilde kendisini bir peygamber vekili görerek hak dini insanlığa anlatabilmeyi nasip eylesin. Allahu Zülcelal günümüzü gecemizi mübarek eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. El Fatiha.